Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Kurt Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Videomuzun serisinin ikinci bölümündeyiz. Güzel bir video oldu. Seriye tam gaz devam arkadaşlar. Yavru kurt bir şey söylüyor musun?
İyi seyirler arkadaşlar.
İyi seyirler arkadaşlar. Ezelden oğluma 1000 ep takviyesi yapacağım. İtemler vardı. Onları satıyoruz zaten. 1000 ep ona, oğluma benden 1000 ep vereceğim. Bunu Marmara'da kullanacak kendisi. Yani o hesabı kullanacak daha doğrusu.
Babam bana 1000 ep aldı. Hemen alalım. İtemlerimi tamamlayacağım. Bir sürü kasada serabı.
Lan item mi tamamlanır? Al şunu kullan.
Nasıl?
Tıkla, sağa tıkla. Tamam. Tamam. Bunu kapatalım.
Geldi mi?
Marmara'daki hesabı açalım. Tamam.
Tamam. 1000 epimiz geldi mi? Hemen bakalım.
Neredesin? Marmara'da mı?
Marmara.
Ne alacaktın sen?
Binek.
Hadi bak, al bineğini.
Tüm ürünlerden stil. Binekler.
Binekler.
Hay.
Hangisini al? Beyaz al bence. Kadına beyaz yakışır lan.
Ya da bunlardan var.
Yo, onu ne yapacaksın deveyi ya? Al onu al. Canavarlı al. Ha. Tamamdır. Başka bir şey harcamıyorsun ha.
Tamam.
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 Al bineğini bir bakalım nasılmış.
İlk defa.
Nasıl ilk defa la?
Bilmiyorum.
La binek serin var senin diğer hesapta. Aç. Hadi bir bin.
Üf.
Ne?
Üf.
Bakayım hele ne? Bir de sultan. Nerede sultan lan bu mısır piramit şeyleri lan? Firavun bu lan.
Ramazan'da niye bu geldi?
Vallahi firavun lan bu.
Yallah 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 yallah.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Hızlı gidiyor mu lan?
Bakalım. Yok.
Ulan nereye gidiyor?
Ata.
Git bakayım.
Uçuyor.
Ne?
Uçuyor.
Neye uçuyor?
Ne bileyim.
Havada mı uçuyor?
Yok ne?
Gökte mi uçuyor? Ha neyse tamam.
Bunun
Mecburen bundan almak mecbur alacağım.
çok pahalı.
Çünkü münzevi ve kötü ruh almak zorundayım. Çünkü master'ımız G4'te kaldı, bir türlü geçmiyor, okumuyor. Bir aydır okumuyor. Bundan uzatmayalım, alalım.
Master ne?
Şimdi gösteririm oğlum, sana göstereyim. Dur.
800.
Oha.
Alalım. 30 ruh, kötü ruh, 10 münzevi.
10 kere tek tek.
Bu da petimizi de alalım. Bak oğlum anlatayım sana. Bu yeteneklerden bak.
Biliyorum onu.
Dönüşüm. Dönüşüm çok önemli.
Onu biliyorum.
Farm için hem melek olsun, o hidra olsun.
Ben de ondan sandım. O zehirli okun altındakinden sandım.
Tamam. Kötü ruh okumadı. Bugün de denedim. Okumadı. Bir tane bundan, bir tane bundan.
%100.
Bakalım geçecek mi? Oğlum geçmiyor. Aa geçti. Bir tane, bir tane bundan, bir tane bundan deneyelim. Geçti mi?
Geçmedi.
Geçmedi.
Geri.
Geçmiyor ya. Geçmiyor. Ben anlamıyorum ya.
Normalde tek tek geçmesi lazım.
Bak. Bir tane bundan, bir tane bundan tekrar deneyelim.
Geçti.
Geçti. Geçmedi lan.
Nasıl?
Eğitim başarırsa ha.
Ben de
Geçmiyor işte ya. Şurada iki tane vardı.
boşuna.
Kötü ruh kalırsa dedim işte şunu G açarız dedim. Bir tane bundan, bir tane bundan. Ya başarısız ya.
Çok açılmayacak.
Başarısız.
En az 1000 kere denedim.
Şunları buraya alalım.
Benim çarda uğursuz.
Uğursuz mu?
Benim çarda.
Bir de kötü ruhla deneyelim lan. Sadece kötü ruh yaptım. Okutalım. Ne yapacak? Allah'ım yarabbim. Önce bundan, önce bundan geç. Geçmiyor arkadaş, geçmiyor. Nasıl bir şey ben anlamıyorum ya. Tekrar. Bak.
Kapat oynama bu hesabı. 2 dakikada.
Geçmiyor ya. Yine başarısız.
Tamamlandı.
Yok oğlum geçmedi. G5'te daha ya.
P. Olmuyor.
Geçmiyor. Bak. La havle ve la kuvvete illa billah.
Oyunu bırakıyorum.
Master BK'de kalmadı ya.
Zehirli oku.
Yok oğlum ya. BK'miz kalmadı ya. Hesaplardan 5 tane daha bulduk. Okutacağım. Kötü ruh neredeydi ya? Gözlük var. Gözlük görmüyor. Ha buradaymış. 1 1. Hadi. Başarısız ya. Hadi. Allah'ın münzevi de işe yaramıyormuş. Ben bunu gördüm. Ne? Ne oldu? Başarılı. G6 oldu. Hadi. Hadi. Oh be. Hadi. Hadi.
Çalışmadı diyor be. Çalışmadı diyor. Kitap da bitti ya. Ben de inat ettim. <laughs> Hesapla inat etti. Okumayacağım diye. Şunu da şöyle yapalım. Bayağı aldım pazarda. Kötü ruhumuz da var. Önce bir deneyelim. Ne oldu? Başarısız. Şimdi başarısız. Allah'ını seversen ya, bu kadar saçma saçma ben bir şey görmedim ya. Vallahi saçma bir şey görmedim ya. Başarısız başarısız diyor ya. Oyunda ilk defa bu kadar başarısız saçma bir şey görmedim ya ben. Ha, G8 oldu. Kötü ruh azaldı ya. Hadi. Ha, G9 oldu. Hadi be aslanım. P'leyelim şunu ha be. Münzeviler demek ki bir işe yaradığı yok. Hadi be. Hadi. Hadi. Oh be, hele şükür ya. Sonunda P'ledik ya. Vallahi P'ledik, dur. Bakalım okuyalım ateş BK'lerimiz. Hadi. Hadi geç. 5 kalmış. Hadi be. Günah var mı ateş BK'miz? Yok. Ya çok karma çorman ya. 4 tane de ateşli BK okutacağız. Ateşli ok diyelim. Okumadı. Hadi geç. Geçmedi. Geç be. 4 kaldı. Hadi geç. Geçti. O da yavaş yavaş olur. Bir de zehirli okutalım. Bak gitsin geçsin. O da geçti. Ne olacak? O da M8 olacak. İyi, gayet güzel. Hesaplarımız 34 level oldu. Burada artık kasmayacağız. Oto av alacağız. Önce oto av almadan önce artıramızı basalım. İtem eksiklerimizi tamamlayalım ve çöle atacağız. Çöl veya örümcek zindanı birinci kat olur mu oğlum?
Örümcek zindanı.
He, nasıl olsa ikisine de şey edeceğiz.
En sonuncu kat. Aslında.
Yok be, üçüncü katta nasıl kasacağım be koçum?
Yok, üçüncü değil. Kırmızının yanı. Var ya birinci kat. Sıfırıncı.
O full orada pençeler çok oğlum, orada biraz zor dayanır da. Bilmiyorum ki, deneriz be.
Yapmaya çalış.
Deneriz. Bakarız. İlk önce oğlum ben basacağım. Sonra sen bas. Sende de var zaten. Ayarladım. Artı basma malzememiz de burada zaten. 5'e deniyoruz.
Geçti.
Geçti.
Dediğim ben.
Ben de eklenin 5'e bir deneyeyim.
Bu da 5.
Yok oldu.
İyi.
Bir yandı, bir geçti.
Yansın yansın. Yanmasını iste. Bak yanmasını isteyince geç.
Bu geçti. Şimdi bu
En önemli. Artı 9 olunca.
9. Hadi. Ne?
Para.
Ne?
Mavinci.
Mavincimiz yokmuş.
Kırmızı mı?
Bunlarda ne istiyormuş? Başlangıç.
Başlan. Bende var 6 tane.
Tamam. Tamam, ben ayarlayayım. 5'e dene.
Hemen bunlar olacak.
5'e dene.
Bakın. Çat.
Yankada bakalım.
Da çat.
Var 5.
Sen sansız hesabın ya.
Nasıl şanssız?
Bak hepsi geçiyor.
Ya, bir de yanarsa görürsün o zaman.
Hey.
Hadi yan. Yan.
Ya da bak.
Bu yanmasın.
Yan yan.
Ha iyi. Hadi şunu.
Kendi hesabını.
Tamam o oldu. Şimdi onda 8 dene.
Bu mu?
Olursa 9 yok oldu.
75'lik de sansın yok.
Olsun. Sıra bende. Sıra bana geldi. Bir de ben deneyeceğim. Kaç tane? Bir tane var lan bende. Ha burada da varmış.
Artı 9 mu?
6'ya deniyoruz. Hadi.
Tek.
Oo.
Bak ben buradayım sansız.
Artı 6 oldu o. Bir de bunu deniyoruz. Hadi bu da ol.
Bir de geçmiyormuş.
Geç be güzelim. Oh be. Hadi bunu deniyoruz.
Mavinci. Mavinci mi?
Mavincim mi yok?
He.
Ben de veririm mavinciyi. Dur vereyim. Tamam, mavincimizi de aldık. Artı 7'de bunlar ne istiyor? Göz, kılçık. Var, onlar da var.
Eskiden kasardım da bulamadım.
Şunu deniyoruz. Hadi ben de geç. Ben de geç. Ben de geç. Geçmiyor be güzelim ya.
Benden daha sansız.
Bunlar geçmiyor. Sıra sende oğlum ya.
Tek. Hepsinde olacak. Bu yansın.
Niye yansın oğlum? Yanmasın ya.
Çat.
Başka yok herhalde, iyi.
Bulurum ya. Ben de vardır.
O artı o yok. O varmış.
Bu bir tane daha var.
Ha, tamam.
Bunu giyebiliyoruz.
Onu beş mi almışsın sen?
Niye açılmıyor bu? Yapılmıyor.
Yok, bir tane değerli taş varmış.
He.
Olsun.
Olsun. Unutmuş.
Unuttum.
Ben unuttum, sen mi?
Hadi.
Baba tek ya.
Hadi be. Sen şanslısın lan.
Sansız Öbür de var mı?
Hadi bas. Yok hadi 7, 7 dene.
Ne olur, ne olur, ne olur.
Hadi 7 7. Oldu geçti.
Yes. Bir artı 9 isterim. Çünkü hepsini yiyeceğim.
Hadi.
Hadi.
Of, 42 geçmeseydi keşke ya.
Niye? O yaramayacak mı? Daha çok. Bak bunlar artı 9 olacak.
42'ler geçti ya.
Seninki. En son seninki yap.
İşte ona 40 leverdeki hepsi nesneler işe yaramıyor işte oğlum. 42 leverde.
Başka yok.
Tamam.
Seninki atacağım.
Hadi.
Hadi Aguda.
Şu. Bunu da attın mı?
Sanki vardı elde tas.
Ha. Bu. Bunu atmamışsın.
Unuttum. Sen at onda.
Ben yakarım lan. Bak.
Sansızsın.
Bak ben de yanıyor işte. Bunlar ne istiyor? 8'de.
Ort dişi isim.
Ork dişi istiridye.
Vardır ya ben.
Var. Önce şunun malzemelerini bir tamamlayalım. Yine sen bas. Önce şunu dene oğlum. Yanana kadar. Şu. Ha, onu yanana kadar dene. Benimkini at.
Sen deme bir daha.
Benimkini at. Benimkini at.
Artı 8 Akuba.
Hadi. Ne? Yak yok lan. <coughs> Hadi.
Para yaktı.
Benimkini bas hadi. Ama arada soğuma girdi ama yanabilir.
Artı.
Oha!
Bak. Bak benim taktik Akuba.
8 oldu. Hadi. <laughs> Benimki geçti. Seninki yandı.
Senin hesaptakiler de onlar geçerse iyi.
Tamam. Dur. O da yandı. Bu ne istiyor? Yılan kuyruğu.
Bir de bu geçerse altıma çıkar.
Bu normal yılan kuyruğu yok ki bizim.
Benim var.
Artılı var.
O zaman niye almadın?
Bu artı 8'de kalsın. Sonra denerik. Başka ne basılacak var? Yok.
Senin hesapta.
Sıra bende hadi. Çekil.
Aruy.
Basıyoruz. Hadi be. Geçer inşallah. Bu kaç level?
Başka taktik kullanıyorum.
Önce bunu deneyelim.
Aruy.
Hadi. Geç oğlum ya.
Ben demeyeceğim.
Sana, asıl sana lazım ya.
Ya hadi lan.
Aha geçti.
Geçmiyormuş. Küfür ederdim.
Malzeme. Uf, malzeme verelim ya.
O. 2 saat.
Basıyoruz. Oğlum ben bunda totem yapacağım.
Ben gözüm kapatıyorum.
Totem yapalım.
Totem yapıyorum.
Bir. Bir deneyelim.
Bastım.
Olmadı. İki deneyelim ve geç diyecek. Geçti. Bak dediğim gibi geçti.
İkisi de artı 9.
A artı 8 artı aynı mı istiyorlar?
Allah.
Hangi hesapla deneyelim bunları? Sen hesapla deneyelim artı 9. Onu denemeden önce daha basacaklarımız var. Onları da basalım. Bu hesapla da coşkuyu artı 7 deneyeceğiz.
Bu çok önemli.
Bir ben deneyeceğim. Bir oğlum sen dene. İlk önce ben deniyorum. Ve geçti. Gel sıra sende. Al. Sıra sende.
Bunlar çok önemli.
Hadi aslanım. Hadi. Hadi. Lan eve. Ne oldu?
Para yok.
Ne parası ya?
İmken de var.
İnci mi yok?
Ne sansız.
Bu ne ya? Gel hadi dene, gel gel.
Ben mi?
Sıra sende hadi. Bir tane dene.
Sen de değil miydi?
Dene, dene, dene. Dene.
Bakır şimdi acı ne güzel.
Atsana üzerine at. Lan demir kuyu <laughs> buraya niye geldik?
Sen gel. Sen geldin.
<laughs> Oraya niye geldik?
Hadi. Gel böyle gel oğlum ya.
Niye basalım?
Nereye gittin bas.
İyi. Basılmıyor.
Yakacağım vallahi yakacağım sen. Hadi bas. Altta da var bir tane altı altı.
Doğru. Sen basacaktın.
Lan o değil lan. Ha. Hadi onu da dene.
Akıllı.
Bir de şurada var bir tane daha coşku var.
Bu.
Ha, altı altı dene. Ne yapıyorsun oğlum?
Hayır dedim, taktik.
Öyle totem olmaz ki.
Ben öyle yapıyorum. Ve geçiyor.
Geçmiyor işte, böyle de geçmez.
Tabii ki de geçmek.
Bu ayakkabı da ne istiyor?
Onu niye basacağım?
Niye basmayayım?
Vesellik mi yapacağım?
Hadi artı 9 deneyeceğim.
Seninki yansın.
Tamam, ilk önce niye benimki yansın? Hadi bir de benimki geçerse ne olacak? Totem yapmayacaksın mı?
Çat. Bak.
Niye totem yapmıyorsun lan? Çat diyor.
Seninki gerek.
İnşallah seninki de çat olur. Hadi çat.
Al!
Oha! Çat o zaman.
Al!
Ne oldu?
Artı 9.
Artı 10 oluyor lan. Bas istersen.
Art.
Malzeme ne istiyormuş artı 10'a?
İyi.
Artı 10'a ne istiyormuş baksana bir.
He bakayım.
Artı 10'a.
Yo, param yok.
Artı 10 oluyor lan, artı 10. <laughs> Tamam.
Bunda deneyek. Yok.
Tamam. Olmuyor muymuş?
Yok.
Tamam. Eğer yer bulursak bir de loca demircisi açalım.
Bence de ben de onu diyecektim.
Ha, yer bulursak ama.
Buluruz ya.
Bakarız, araştıralım. Hadi bir de ben deneyeyim. Artı 7.
Buradayım ben.
Ya be geç be güzelim, geç de en azından bir dönüştürürdük be.
Ateş ayakkabı sende var.
Neyse biriktirelim onları, artı 8 yapalım, dönüştürek. Artı 8'de de geçme olasılığı daha iyi oluyor.
Orası 0.
Heh, artı 8 dene.
Belalı işe bulaşsın.
Artı 8 dene. Bir yaktı çünkü. Ama bayağı peş peşine yaktı. Kaç tane yaktı bu?
Çok para.
4-5 tane fazla yaktı.
Kuyumcu adamsın, seni seviyorum. Ama küfür edeceğim ya.
Niye bu yakıyor ya? O bu hesap, ben daha bu hesapla artı basmam.
Baba seninki bak bu o hesabın P olmamış senin.
Ben mi deneyeyim bu sefer? Hadi bir sefer ben deneyeyim. Geçerse 8'i sen dene. Geçti. 8'de ne istiyor bakalım.
VS'lik hesap.
Tamam.
Var ya.
Var.
Kolay. 2 dakikada bulur.
Tamam.
Bu hesapta yok.
Var. İste lazım tek. Gel hadi bas.
Ben mi basacağım?
Ha, 8'e sen deneyeceksin. 9'u geçerse ben deneyeceğim bu sefer. Hadi.
Baba kumsalsın.
Ama totem yap.
Bak öyle totem oluyor.
Nasıl oluyor totem? Hadi sen totemine bak. Hadi lan.
Yok öyle değil ya.
Bak. Bak git. Kaybetme. Kaybedersen
De.
soğutuyorsun ama.
Gel gel kuyumcu yanına geleyim.
Hadi.
Gelmiyor artık.
Hadi lan.
Bak.
Aslanım be. Hadi bir de 9 yapalım. Hadi.
Ne var? Bir de kırmızı kurdele alıyoruz.
Ne istiyor? Tamam.
Kolay ya.
Kolay. Far malzememiz. Verelim malzememizi de. Artı 9 atmadan önce bir şeyler yakmam lazım.
Enerji gitsin.
Hadi bunu deneyelim.
Enerji neye gidiyor?
Artı 6 oldu.
Bir de artı 9 oluyor mu?
Artı 7'den istiyor. Artı 7 de deneyelim. Alalım bunları. Aa, zaten varmış burada. Artı 5 var mı başka?
Hep ok savunmalı şeyler yapıyorsun baba.
Bunu da deneyelim. Gel.
Ok savunmalı şey yapıyorsun abi.
Oğlum bu altın VS'likçi bunlar birebir.
Doğru. Buna
Yok oldu. Hadi bir daha deneyelim.
hadi.
Yok oldu.
Akı var taktim ne mi?
İki tane yok oldu. Bunu denemeyeceğim.
Akı yok.
Hadi deniyorum oğlum.
Sustum.
İlkinde mi atalım?
Bence atla.
Ve denedim.
Ben sana dedim kutsamaya.
Artı 9 basınca şahane seviniyorum ya. Dandik de item olsun basınca seviniyorum ama dandik de olsa yanarsa da insan üzülüyor ya. Vallahi üzülüyor. İster istemez üzülüyor.
Benimki
Bak peş peşine 2 yaktı.
ben senin hesapta sansız.
2 bastı, 2 yaktı.
Benim hesap bak artı 9'a bastı.
Bastı mı? İyi bastıysa. Oğlanda arttırma varmış. Onu da zırhına deneyelim. Hadi 15 şimşek gelir mi? Gelir. <laughs> Bir EP absörle geldi.
Ne güzel. 10 geldi.
Hadi be. Hadi bunu da ekle. Eklemedi. Olsun.
Başka vardı.
Onlar 40 olunca biliyorum bende de var da başka. Değiştirme yok. Onun için de gerek yok. Buraya geldik. Oto avdalar ama burada biraz zor dayanıyor. Yani bırakıp gitsek ölebilirler. En doğrusu biz bunları çöle atalım. 40 levele kadar çölde kasılsınlar.
Bence de.
40-41'den sonra buraya getirelim. Hem de, bunun itemlerini göstermedim ben size. Bu şimşek sürgünlük bir güzel bir zırh sayılır. Sürgünlük HP absorleri. Artı 8 anka şapkamız var. Artı 9. Yani efsunsuz, dandik bir efsunlu. 1500 HP'li bilezik. Artı 9 normal abonos. Bu da şey sürgünlük. Ayakkabımız güzel yalnız 2000 HP 20 X bonuslu 2 kat, bir de yank düşürmede 20 olmuş olsaydı süper oldu. Bence bunları çöpe demişim be. Çöle götürelim ya. Herhalde itemlerde bazılar çöp de o yüzden aklıma o geldi. Çöle geldik arkadaşlar. Burada rahat, yani ölmüyorlar, rahat buradalar. Bu örümcek zehir keselerini de alalım, ileride lazım olur.
Yani çok para.
Burada rahatlar ama birinci katta bırakamadık. Hesaplar ölmeye başladı. Biz de en doğrusu çöle bırakalım ama çölde de bot çok oluyor. Bilmiyorum. Bakacağız artık. Sizi eğlendirdiysek arkadaşlar ne mutlu bize arkadaşlar. Ne oğlum sen ne diyeceksin?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.